Merhabalar, Mehmet Babat ben. bin dokuz yüz seksen dokuz Van doğumluyum. Ankara'da yaşıyorum. Çalışmalarım Ankara'daki atölyemde sürdürüyorum. Grup Sanat Galerisi'nde yeni yıl işleriyle ilgili buradayız. Kent Sakinleri serisiyle birlikte, hatta pandemiyle birlikte resimlerinde figürler yer almaya başladı. Bu figürler hayvan figürleri olarak resimlerde yer alıyor. Pandemiyle birlikte hayvanlar sokaklara inmeye başladılar. Bu da bir sanatçı olarak gözden kaçmamış oldu. Resimlerimde böylelikle figürler yer almaya başladı. Önceki süreç sadece e, kentlerin mahrem halleri, daha sıva boyanmamış halleri yer alırdı. E, Kaba inşaatlar çok sıkça görünürdü. Pandemiyle birlikte bu e, süreç değişti. Biraz daha büyümüş, toparlanmış e, yapılar ve önlerinde hayvanlar yer almaya başladı. Özellikle bu seriden e, Kent Sakinleri serisinin bir devamı olan işler burada görünüyor. E, Başrolde kendi hallerinde hayvanları görürüz. Buradaki kent inşaat yapı değil, metaforik olarak bir yapı, resim içerisine girince bir metafora dönüşüyor. Burada sembolik mesela bir küp görebiliyoruz. Bu küp yine daha otoriteyle ilgili, daha keskin köşeli süreçten dolayı bir küp mevcut. Daha küçük küçük taşlar görünüyor. Bu küçük taşlar da hani parçadan bütüne, bütünden parçaya mantığından çıkıp e, yapılara doğru ilerliyor. E, arada e, çitler görürüz. Bu buradaki çitler bendeki karşılığı daha e, suni, yapay, insanın e, doğayla kendi arasında kurduğu yapay bir e, süreç olarak ifade ediyorum buradaki çitleri. Kent Sakinleri serisi bir sonraki süreçlerde yine Grup Sanat Galerisi ile birlikte e, yer alacak. E, önceki sene bu yapılar daha bitmiş bir şekilde, bir zamanlar Mezopotamya serisinin ya da sergi adı da böyle oluşacak. Onun devamında bitmiş yapılar daha geriye dönük bir süreçle yine tekrardan görülmüş olacağız. Bu süreçte emeği geçen Grup Sanat Galerisi'ne çok teşekkür ediyorum. Keyifli bir sergi olacağını umuyorum. Teşekkürler.